Marmara Spin kanalından hepinize merhabalar. Başarılı bir balık avcılığı için doğru ekipmanlar, sağlam misinelerin kullanılmasının önemi olduğu kadar doğru ve sağlam düğümlerin kullanılması çok önemlidir. Bu bağlamda kanalımda düğümlerle ilgili küçük bir arşiv oluşturmayı planlıyorum. Kanalımı takip ederek doğru, sağlam ve pratik düğümlerin atılmasını takip edebilir. Videoların altına yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Bu videomda güvenerek kullandığım pratik, sağlam ve etkili bir düğüm olan palomar düğümünün tarifini yapacağım. Keyifli seyirler. Herkese rast gelsin. Şimdi palomar düğümünün atılması ile ilgili bilgilendirme videomu geçiyorum. İp misinelerinizde, monofilament misinelerde, florokarbon misinelerde çok iyi bir performans veren bir düğüm çeşidi. Atılması çok basit. Furdöndü bağlarken, arkası halkalı iğne bağlarken kullanabileceğiniz ve güvenebileceğiniz bir düğüm. Şimdi atılmasını tarif ediyorum. Öncelikle misineyi şu şekilde ikiye katlayıp küçük bir halka oluşturuyoruz. Şöyle bir halka oluşturduk. Bunu bağlamak istediğimiz ekipmanın içinden şöyle geçiriyoruz. Geçirdikten sonra buradan biraz pay bırakırsanız arkasına bir adi düğüm tabir edilen düğümü atıyoruz ve bu çıkan ucu ekipmanımızın içinden geçiriyoruz. Şu şekilde ekipmanımızın içinden geçirdikten sonra yavaşça şu ucunu çekip düğümümüzü oturtuyoruz. Şöyle güzel bir şekilde oturdu.
Bu şekilde çok minik, sağlam bir düğüm elde ediyoruz. Şimdi bunu iğne bağlarken olan şeklini göstereyim, paylaşayım. Halkayı yaptık. Şöyle şu şekil arkadan bir pay bıraktık. Ekipmanımızı, iğnemizi alıyoruz. Halkasından geçiriyoruz. Şu iki ucun üstünden bir adi düğüm ve iğnemizi yaptığımız halkanın içinden geçiriyoruz. Ve ufak ufak sıkıyoruz. Bu şekilde iğne bağlaması da çok basit, pratik, sağlam ve etkili. Gerçekten çekerin hemen hemen yakın değerlerine kadar performans sergiliyor bu düğüm. Kanalımı takip ederek yapacağım güncel av videolarını izleyebilir. Bu tür küçük püf noktalarını paylaştığım videoları takip edebilir. Marmara Denizi'nde yaptığımız, yapacağımız avların görüntülerini izleyebilirsiniz. Herkese rast gelsin.